Selamlar arkadaşlar. Uzun bir ara oldu galiba. Tekrardan sizlere merhabalar demek istiyorum. Bugün bakın böyle etrafta eşyalar görebilirsiniz. Sebebi Berlin'imizde, özellikle Almanya'nın genelinde daha doğrusu böyle free eşyalar bulabiliyorsunuz. Ben bugün yürüyüş yapmaya karar verdim ve o sırada da size böyle etrafı göstereceğim. Tower <laughs> diyecektim, hayır. Şu anda Tempelhofer Feld dediğimiz parka doğru ilerliyorum. Ama ben genelin aksine orayı çok seviyorum normalde. Bugün yürüyüş yapacağız sizinle birlikte. Ben de size böyle etrafı göstereceğim dediğim gibi. Bugün Treptower Park'a doğru yürüyeceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Let's go. Size şöyle de Tempelhofer Feld çıkışını göstereyim. Bu yoldan şimdi ilerleyerek gidiyorum. Normalde arkadaşlar ben sürekli burada S-Bahn kullanıyorum. İşte herhangi bir ulaşım aracına biniyorum. Ama bugün böyle yürümeye karar verdim. Yaklaşık bir saat bir yolum var. O sırada da işte size etrafı böyle göstereceğim. Bugün de hava Berlin'de çok sıcak değil ama çok soğuk da değil. 15, 16, 17 derece civarında seyredecek. Bütün gün umarım güzel bir şekilde çekebilirim. Böyle bahçelerimiz, ormanlarımız. Burası dediğim gibi benim en sevdiğim park olan Tempelhofer Feld'in yan tarafındaki böyle alan. Şimdi gidiyoruz. Berlin'de gerçekten en sevdiğim şeylerden birisi de böyle her yere çok kolay bir şekilde ulaşabiliyor olmak. Yani Deutsche Bahn navigasyon uygulaması diye bir şey var arkadaşlar. Biz onu kullanıyoruz sürekli şehir içinde. Bir yerden bir yere giderken tabii ki benim gibi yolları bilmiyorsanız. Ama genel olarak her yer birbirine çok yakın. Yürüyebilirsiniz. Yani zamanınız varsa bir yerden bir yere <laughs> top taşımaya binmek yerine çok çok eğlenceli. Bu arada benim yan tarafımda mezarlık vardı. Az önce Türk mezarları da gördüm. Arkadaşlar bunu söylemem gerekir diye düşündüm. Az önce, burası Neukölln bu arada. Az önce bir tane böyle kafe değil, bildiğiniz kahvehanenin önünden geçtim. Ve bizimkiler sabah sabah arkadaşlar, bugün biliyorsunuz pazar günü, okey oynuyorlardı bildiğiniz. Yanlarına da gazozlar, sodalar. Ya gerçekten burada bu İstanbul hissini alıyorsunuz. Şu anda Neukölln'ün en kötü, şaka, çok İstanbulvari bir adeta böyle Bağcılar'da hissedeceğiniz bir caddesine doğru geldim. Neredeyse Karl Marx Straße. Şimdi oradan da devam edeceğim ilerlemeye.
Açıkçası gündüz vakti çok böyle şey oluyor. Şıkı şıkı falan kalabalık oluyor. Ben çok tercih etmiyorum buralarda kalabalıkta gezinmeyi. Gece güzel oluyor. Gece çok tatlı gezilir buralarda. Sakin sakin, sessiz sessiz arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar size şöyle etrafı da göstereyim. Karl-Marx-Straße nasıl bir yere benziyor. Bu şekilde. Tabii şu anda sabah saatleri olduğu için ve hem de pazar günü olduğu için birazcık daha boş. Ama Berlin'de pazar günü de arkadaşlar insanlar dışarıda. Çoğunlukla kalabalık. Biz burada hayatı yaşamayı seviyoruz. Sadece marketler kapalı. Bunun dışında bütün kafeler, restoranlar çoğunluğu açık yani gerçekten çok nadir kapalı ben görüyorum. Zaten Türk restoran ve kafelerin hepsi açık. Şu an Sonnenallee dediğimiz bir yerdeyim arkadaşlar. Ya böyle etrafın boş olmasını çok seviyorum ya. Az insan. Açıkçası ben daha çok böyle uzak olduğunu düşünmüştüm ama çok çabuk geldim. Yani anlamadım, ben mi hızlı yürüdüm ama bilmiyorum. Şu an bir durak kaldı. Daha sonrasında zaten Treptow'da olacağım. Gidiyoruz. Tekrardan söylemek istiyorum ki canım arkadaşlarım, bu videoları biliyorsunuz. Buraya gelmek isteyenlere bir fikir olması açısından çekiyorum. Bence çok iyi bir fikir. Ne diyorsunuz? Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Bu kadar yakın olabileceğini, daha doğrusu bu kadar hızlı gelebileceğimi hiç düşünmemiştim. Şu caddeye karşıya geçeceğim ve biraz daha yürüyeceğim. Daha sonrasında parkımıza ulaşmış olacağız. Arkadaşlar şimdi ışığı bekliyoruz. Yandı bile. Los geht's. Parkımıza geldik. Şu parkın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Böyle ormanların içerisinde çok mutlu olan bir türüm ben gerçekten. Çok mutlu oluyorum. Şöyle size göstereyim etrafı. Burada böyle bot falan kiralayıp takılabiliyorsunuz. Spree'de.
Sanırım kahveyi birazcık fazla kaçırdım. Normalde ben kahveyi azaltmaya çalışıyordum. Ama gittim en büyük boy kahveyi aldım. Onu bir güzel içtim arkadaşlar. Cidden biraz fazla geldi. Her neyse, onu yakıt olarak kullanmalıyım. Umarım sesim düzgün geliyordur size. Yani şu an tek kulaklık var bende. Normalde iki tane kulaklık takınca tabii daha iyi oluyor ama iki tane kulaklığımı taktığım zaman birazcık çok yüksek sesle konuşuyorum. Bu yüzden idare edin. Sesini açarsınız izlerken. <sighs> Burası çok güzel. Gerçekten çok seviyorum buradaki parkta vakit geçirmeyi. Çünkü böyle ağaçların falan enerjisi bana çok çok iyi geliyor. İnsanlar böyle orada güzel vakit geçiriyor. Onların enerjisi vesaire vesaire. Gerçekten enerjim zaten yüksek. <laughs> İyice benim enerjimi de arkadaşlar arttıran bir ortam. Şöyle Berlin'imizde her şeyimiz var. Evet, denizimiz yok belki ama böyle Spree'miz var. Bunun dışında da her yerde göller. Suyu bulabilirsiniz yani. Bence önemli olan suyu bulmak. Parkta arkadaşlar güzel güzel vakit geçirdim. Güneşlendim. Hayaller kurdum ve şimdi devam ediyoruz. Kalabalık yerlere doğru gidiyorum. Görmek isteyeceğinizi düşündüğüm bir istikamete doğru ilerliyorum şu anda. Bakalım, yani ben yorulana kadar devam edeceğim. Daha sonrasında büyük ihtimalle eve S-Bahn'la geri dönüş yaparım diye düşünüyorum. Umarım vlogumu beğenirsiniz, yorum yaparsınız ve like atarsınız, kanalıma abone olursunuz. Hatırlatayım, yani genellikle bunu söylemeyi unutuyorum. Söylemek gerekiyor. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Berlin'de tam tamına bir yıldır yaşamaktayım. Bunun dışında ise 4 ay kadar bir North Rhine-Westphalia eyaletinde yaşadım. Daha sonrasında iş bulup buraya geldim arkadaşlar. Yaşadığım süre içerisinde genel olarak söylemek gerekirse ben sürekli pozitif olan şeylere odaklandım Berlin'de. Kendimce her yeri keşfetmeye çalıştım. İnsanlarla tanışmaya çalıştım. Farklı farklı meetup'lara katıldım. Birçok değişik etkinliğe yani katılmaya çalıştım elimden geldiğince. Almanlarla ve özellikle diğer, yani Berlin'de çok fazla çeşitli milletten insanlar var. Elimden geldiğince herkese tanışmaya, kaynaşmaya, sosyalleşmeye çalıştım ve bence çok çok yararlı oldu. Arkadaşlar genel olarak da ben insanlarla kaynaşmayı, bir arada olmayı seven birisiyim. Çünkü başka insanları tanıdığınız zaman hem yaşadığınız yerle ilgili birçok şey öğreniyorsunuz. Bana sorarsanız arkadaşlar, insanlardan bir şeyleri öğrenmek çok çok daha yararlı. Evet, kitap okumak da çok güzel bir şey, gezmek de çok güzel bir şey. Ama mesela ben burada yerellerle bir araya geldiğim zaman onlara mesela böyle merak ettiğim şeyleri soruyorum. Bildikleri kadarıyla bana <laughs> cevaplıyorlar ve onların söylediği şeylerin hepsi benim aklımda kalıyor. Yani çok daha kalıcı oluyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar, böyle tutmak da birazcık zormuş bu arada kamerayı bu şekilde. Kolum birazcık ağrıdı. O yüzden şimdi bir mola veriyorum. Sonra tekrardan size fikrimden geçenleri anlatmaya devam ediyorum. Görüşürüz. Şu anda nereye doğru ilerliyorum? Warschauer Strasse'nin yan tarafındayım aslında. East Side Gallery'e doğru gidebilirdim ama oraya gitmedim. Ben şu anda merkeze doğru ilerliyorum. Oldukça yürüdüm arkadaşlar. Şu anda Görlitzer Park dediğimiz bir yere geldim. Burada yine çok fazla Türk restoran ve kafeleri var. Aynı zamanda burası birazcık olaylı bir yer. Yani burada gerçekleşen birkaç tane haber okumuştum. Yani çok iç açıcı haberler değil. Bunun dışında yine bu cadde üzerinde benim ara ara gittiğim bir tane meetup var. Orada Almanca ve İngilizce pratik yapabiliyorsunuz bu kafede. Ve ben bu etkinliğe giderken bu etkinliğin o kadar eski olduğunu bilmiyordum. Daha sonrasında Nasıl öğrendim? Yalnız o kadar çok gittim ve bana bunu kimse söylemedi. Çok eski bir Berlinli ile, eski bir Berlinli ne demekse. Çok yaşça benden büyük bir Berlinli bir amca diyeceğim. O bana anlattı. Bu dedi etkinlik 16 yıldır burada gerçekleşiyor. Yani Sprachcaffe etkinliği. Şu an burası birazcık gürültülü oldu. Devam edeceğiz. Arkadaşlar ben Kreuzberg'e geldim. Buradan Hackescher Markt'a doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Yaklaşık 3 kilometre bir yolum var. Başarabileceğimi düşünüyorum. Oraya kadar gidip artık orada gezimi bence sonlandırmalıyım. Çünkü totalde bir 15 kilometre kadar yürümüş olacağım. Tekrardan eve döneceğim. Oradan eve geri dönmesi bir 45 dakika kadar sürecek. Yani yarın işe gideceğim için bunları hesaplamam gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. Hoşuma giden bir restoran olduğu zaman durup yemek yemek <laughs> istiyorum. Çünkü enerjim azaldı. Yakıt almam gerekiyor. Düğüne denk geldim. Türk mü Arap mı artık tam olarak bilemiyorum ama Berlin'de arkadaşlar yapıyoruz. Böyle şeyler yapılıyor. Naya. Durdular sanırım şu anda. Damat mı kız mı artık onların önünden geçeceğim. Bu arada az da olsa yani Datenschutz'a dikkat ederek size çektim. Gelin ya da damat evinin önünden geçiyorum şu anda. Bizimkiler konvoy yapmışlar. Klas klas arabalarla kızı alacaklar sanırım. Çok güzel, çok güzel şeyler. Sokağa gelmiş bulundum bir şekilde içgüdülerimle böyle ilerliyorum şu anda. Hackescher Markt'a demiştim, oraya doğru gideceğim. Türktü bu arada aile. Hı. Düğüne şahit olduktan sonra polisayla karşılaştık burada. Minik bir kaza olmuş. Bu yüzden olay yerindeler. Na, wie schlecht o da. Oluyor böyle şeyler. Dikkatli olmak gerekiyor. Ay bu arada ben de ehliyet yapıyorum. Ich mach Führerschein, Mama.
Vallahi arkadaşlar çok fazla kural var. Çalış çalış çalış. Zaman alıyor. Sandığım kadar kolay olmadı. Ama disiplin, istikrar, azimin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Hiçbir şey kurtulamaz. 24'ünde benim randevum var. Randevum var. O tarihe kadar yani fast bir ay kadar bir zamanım var. O zamana kadar aplikasyon var. Oradan çalışıyorum dersleri. Bir de birkaç tane YouTube kanalı var. Oralardan konuları çalışıp aplikasyon üzerinden testleri çözüyorsunuz. Sonrasında artık bana bakalım belediye herhalde bana bir termin verecek. Yani sınav termini. Sonra gidip o sınava gireceğim. Tabii ki sürüş testini de geçmem gerekiyor. Hadi bakalım yani heyecanlıyım. Umarım tek seferde geçerim diyelim. Yaklaşık 1,5 kilometre yolum kaldı. Sonra ben dan artık yarın işe gideceğiz. Müzeler Adası civarındayım. Bugün bu arada Berlin'de maraton vardı. Bayağı bir insancıklar koştular. Şu anda herhalde sanırım şey bitmiş. Koşu bitmiş. Görüyorum onları. Birkaç tanesi yanımdan geçti. Çok tatlı ve güzel buluyorum bu tarz aktiviteleri. Berlin'de sürekli böyle aktiviteler oluyor. Özellikle hafta sonları birçok aktiviteyi şehrin her bölgesinde bulabilirsiniz. Tabii ki takip etmeniz gerekir. Özellikle sosyal medyada çok fazla bununla ilgili paylaşım yapan hesaplar var. Onun dışında da bazı böyle bültenlere üye olabilirsiniz. E-mail gelebilir size haftalık olarak. Berlin'imizin veli nimetleri.
Nee, und weil das auch, glaube ich, die Wohnung wo er selbst was ist, also keine Verbrecher.
Hiçbir şekilde bahsettiğim bölgeye gidecek halim kalmadı. Alexa'ya geldim. Alexanderplatz'a az kaldı. Ben buradan arkadaşlar U-Bahn'ıma binerim. Evime bir güzel giderim.